Futbol Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Sercan Kenanoğlu ile birlikteyiz ve Fenerbahçe'deki transfer gelişmelerimizi konuşacağız. Sercan, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk Murat. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Ben de güzel ve keyifli bir yayın diliyorum. Umarım izleyicilerimiz açısından da keyifli bir yayın olur diyelim. Vakit kaybetmeden transfer gündemiyle bir giriş yapalım istiyorum. Gündemde tabii farklı konular da var Fenerbahçe için biliyorsun ki ama bizim bugünkü ana konumuz transfer çerçevesinde olacak. Yani transferin dışına çok fazla çıkmamaya çalışacağız ki izleyicilerin de merak ettiği, sorduğu birçok farklı isim vardı. Onları da böyle hızlıca bir üzerinden geçip Fenerbahçe nereye transfer yapacak? Belki göndereceği isimler tabii olabilir bu noktada ama genel hatlarıyla istersen transfer gündemiyle bir giriş yapalım. Yani sen istediğin, bilmiyorum mevki olarak mı başlayacaksın yoksa daha sıcak bir oyuncu varsa onunla da başlayabilirsin. Sonrasında da diğer detaylara geçelim.
Sonrasında da diğer Çok teşekkür ediyorum Murat. Şu an en sıcak bölge tabii ki de Talisca'yı artık saymıyorum. Talisca bu hafta resmiyet kazanacak bir transfer. Talisca'dan sonra en sıcak bölge stoper bölgesi olarak gözüküyor. Fenerbahçe buraya iki takviye yapma peşinde ve bu iki takviye çok önemli iki isim olacak. Bunu söyleyebilirim. Maliyetli isimler olacak. Aynı zamanda Fenerbahçe her ne kadar bazıları şunu söylüyor. Fenerbahçe sol stopere hem sol bek oynayabilen hem de stoper olabilen bir oyuncu peşinde diyorlar ama hayır, Fenerbahçe buraya iki stoper bir sol bek arayışında. Bunu kesin olarak söyleyebilirim. Osayi Samuel'in gitme durumu var. Fenerbahçe yönetimi şunu düşünüyor. Eğer ki Osayi kafaya taktıysa gitmeyi, devre arasında en azından bir bonservis bedeliyle oyuncuyu yollamak istiyor. Burada Osayi'nin durumu belirleyici olacak. Bir bakmışsın Fenerbahçe dörtlü savunmasının tamamını da değiştirebilir. Fenerbahçe savunma hattında bir değişim bekliyor. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Burada en sıcak isimler Laporte, Hermoso, Kevin Danso ve Diego Carlos. Kesinlikle bunu söyleyebilirim. Sol bekte Laporte ve Hermoso isimleri liste başı isimlerden. Yine sol stoper mevkinde Medina ismi var. O da Lens'ta oynuyor. Kevin Danso'nun takım arkadaşı. Ancak bu transferin zor olduğunu belirteyim. Burada Hermoso isminin sol stoperde en kolay isim olduğunu söylüyorum. Fenerbahçe bu transferi isterse bu haftada bitirebilir. Çünkü oyuncu Roma'dan ayrılacak. Roma oyuncu kiralamak istiyor. Fenerbahçe'nin listesinde olan isimlerden biri. Ama sol stoperde öncelik Laporte. Evet, oyuncu Yüksek bir yıllık ücret alıyor. 20 milyon euro civarında. Burada yine Talisca'da olduğu gibi, Maxim'inde olduğu gibi kiralama, maaşının yarısını ödeme gibi bir formül olabilir. Fenerbahçe Laporte'u çok istiyor. Görüşmeler devam ediyor. Özellikle Acun Ilıcalı'nın bu görüşmelerde ana figür olduğunu söyleyebilirim. Sağ stopere gelirsek Kevin Danso ismi Fenerbahçe'de bir numara. Bunu kesinlikle söyleyelim. Oyuncunun kulübü Lens 20 milyon euroda diretiyor. 20 milyon, 22 milyon euroda diretiyor. Fenerbahçe şu ana kadar 15 milyon euroya çıktı. Bu transferde belki de Cengiz Ünder'le birlikte bir paket olabilir. 15 artı Cengiz Ünder olabilir. Önümüzdeki günlerde bu transfer gerçekten de çok sıcak anlar yaşanacak bu isim hakkında. Kevin Danso'nun da Türkiye'ye sıcak baktığını söyleyebilirim. Ama senin de bildiğin gibi oyuncunun gerçekten de Avrupa'da çokça talibi var. Zor bir transfer. Ama Fenerbahçe bu zor transfer için kapıyı araladı gibi gözüküyor. Yine Diego Carlos, o da Premier Lig'den bir isim. 31 yaşındaki bir isim. O da gerçekten de önemli performanslar sergileyen Fenerbahçe'nin liste başlarından biri sağ stoperde. Özellikle Kevin Danso olmazsa Diego Carlos orada favori isimlerden biri. Kulübünün yaklaşık 10-12 milyon euro bandında bir beklentisi var. Fenerbahçe bu beklentiyi karşılayacak seviyede söyleyebilirim. Ama öncelik Kevin Danso. Stoper için bunu söyleyebilirim Murat. Senin yorumların varsa merak ediyorum veya başka soruların varsa.
Yani stoperle alakalı hani belki şunu söyleyebilir. Şimdi tabii Becao'nun sakatlığı, Oosterwolde'nin yani işte olmaması vesaire derken ciddi bir orada eksikliği ortaya çıkarıyor ki aslında Becao sakatlanmasa bile Fenerbahçe stoper transferini düşünüyordu ama Becao'nun sakatlığıyla birlikte yani oraya iki transfer birden düşüncesi oluştu ve bu sebepten dolayı da biraz stoper konusunda sanki vitesi arttırdı gibi gözüküyor. Yani stoper aslında senin de anlattığın gibiydi. Tüm detaylarıyla anlattın. Kevin Danso konusunda da kulübünün ciddi bir bonservis beklentisi var ki Galatasaray'ın da oyuncu gündemine gelmişti. Fakat Galatasaray biraz sanki o transferden çekildi gibi gözüküyor bonservis talebinden dolayı. İstersen sol bek transferine geçelim. Çünkü sol bek transferi de Fenerbahçe'nin çok uzun zamandır uğraştığı mevkilerden bir tanesi. Yani Filip Kostic aslında tam bir sol bek değil ama oraya transfer edilmişti ama hani baktığımızda böyle oranın net oyuncusu mu derseniz sanki değil gibi de bir yandan ama bir yandan da yani forma giydiğinde hani elinden geleni de yapan bir oyuncu. Zaten hani ne bekleniyordu, ne veriyor bunu bakmak gerekiyor. Bence beklentiyi karşılamış bir isim Kostic ama Fenerbahçe belki de daha yüksek profilli bir sol bek transferine gidecek gibi gözüküyor. Orada da yine farklı isimler var. Onlara da geçiş yapalım istiyorum.
Ağzına sağlık Murat. Senin dediğin gibi Kostic bir sol bek değil. Ancak elinden geleni veriyor ama elinden geleni verdiği halde çok iyi bir performans sergilediğini şu ana kadar göremedik. Aslında geçtiğimiz maçta sağ kanatta, orta sahanın sağında, pardon solunda oyuncuyu değerlendirmişti Jose Mourinho. Kostic orada da aslında çok başarılı bir performans sergilememişti. Burada Kostic'le devre arasında yolların ayrılabileceğini net bir şekilde söyleyebilirim. Fenerbahçe bildiğiniz gibi oyuncu kiralamıştı. Burada bir kiralık sözleşmeyi feshi durumu olabilir. Sadece Kostic için değil, aynı zamanda Saint-Maximin için de bu tarz bir durum bizi bekliyor gibi gözüküyor. Dediğin gibi sol bekte farklı adaylar var. Bunlardan biri yaz transfer döneminde de Fenerbahçe'nin gündemine gelen İngiliz sol bek Archie Brown. Kulübünün o zaman da 10-12 milyon euro bandında bir talebi vardı. Bu talebi devam ediyor. Oyuncu İngiliz pasaportlu olduğu için, İngiliz vatandaşı olduğu için Premier Lig ekiplerinin de iştahını kabartan bir bek. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Oyuncu uzun boyuna rağmen patlayıcı gücü, isabetli ortalarıyla sol bek adaylarından biraz ön plana çıkıyor. Burada Fenerbahçe'nin hem bu oyuncudaki potansiyeli görmesi, ileride bir satış yapma durumu olduğu için hem de güncel performansından dolayı sol bek adaylarında en ön plana çıkan isim. Yine Zalewski Roma'dan, ancak Zalewski'de şöyle bir durum var. O da aslında bir sol bek oyuncusu değil. O da Kostic gibi. Burada da bu durumdan dolayı Zalewski diğer adaylara göre geride. Burada ben kimseden duyulmamış bir 2-3 isim söyleyeceğim. Cancelo Fenerbahçe'nin takibinde olan bir oyuncu. Hem sağ bek oynayabilmesi hem sol bek oynayabilmesi oyuncuyu cazip kılıyor. El Hilal'de forma giyiyor oyuncu. Burada Fenerbahçe bu oyuncuyla ilgili bazı girişimleri olabilir. Bu girişimler önümüzdeki günlerde hızlanabilir. Yine Arsenal'dan Zinchenko, ancak bu oyuncunun sakatlık durumundan dolayı Fenerbahçe bu oyuncuya çok da sıcak değil ama listede olan oyunculardan biri. Sol bek için bunları söyleyebilirim. Hızlıca çok vaktinizi almadan izleyicilerimizin diğer adaylara ve diğer bölgelere geçmek istiyorum. Fenerbahçe'de Nesyri'nin ayrılma gibi bir durumu var. Artık ben bu ihtimalin %70'in üzerine çıktığının kanaatindeyim. El Nasır'ın artık bu transferi bitireceğini düşünüyorum. Eğer bu transfer biterse Fenerbahçe forvette Kesinlikle ilk önceliği Mitrovic ve Jonathan Davis. Bunu kesinlikle söylüyorum. Fenerbahçe bu iki oyuncuyla da şu an temas halinde. Çünkü Nesyri'nin gitme ihtimali gün geçtikçe artıyor. Fenerbahçe bunun için çalışmalara başladı. Hem Mario Branco hem Acun Ilıcalı bu transferde, forvet transferinde Nesyri'nin boşluğunu doldurmak için girişimlerini hızlandırdı. Onun dışında baktığımız zaman şunu söylemiştim. Maximin'le belki yollar ayrılabilir. Kiralık sözleşmesi fes olabilir. Eğer böyle bir durum olursa Fenerbahçe kanat mevkiine çok önemli bir ismi katmak istiyor ve bazı futbolcuları takip ediyor durumunu. Bunlardan medyaya çıkan isimlerden biri Rashford'tı. Yine Leroy Sané, Sterling, Malen ve El Ahli'den Malcolm ismi, El Hilal'den özür diliyorum. Malcolm ismi Fenerbahçe'nin radarında olan isimlerden. Dediğim gibi Maximin sonrası Fenerbahçe orayı güçlendirmek istiyor Murat. Söyleyeceklerim bu kadar. Hızlı bir şekilde Fenerbahçe'deki bütün transfer gelişmelerini konuştuğumuzu düşünüyorum açıkçası.
Evet, yani çok güzel, keyifli böyle ekspres bir yayın oldu. Fenerbahçe'nin gündemindeki hemen hemen her futbolcuyu konuştun, değerlendirdin. İzleyicilere de teşekkür etmiş olalım yayını izledikleri için. Yayın bittikten sonra yorumlar kısmında onlar da yine merak ettikleri oyuncular varsa onları yazabilirler. Hem oyuncularla alakalı kendi düşüncelerini yazabilirler, hem de farklı isimler varsa yazabilirler. Onları da biz önümüzdeki yayınlarda tekrardan konuşuyor, değerlendiriyor olacağız. Futbol Plus'ta yayınlar devam edecek. Kanala abone olarak da önümüzdeki tüm yayınlardan haberdar olabilirsiniz diyelim. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle, şimdilik hoşça kalın.